Ukrayna-Rusya gerilimi dünyanın gündeminde. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Ukrayna'ya birlik gönderme planları olmadığını açıkladı.
NATO'dan şaşırtan Ukrayna açıklaması geldi. NATO, Ukrayna'ya birlik gönderme planları olmadığını açıkladı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg dikkat çeken bir açıklama yaptı.
We have no plans to deploy NATO combat troops to Ukraine.
NATO muharebe birliklerini Ukrayna'ya gönderme planımız yok. NATO müttefiklerinin orada eğitmenleri var.
NATO allies have trainers there.
Onlara NATO'dan kapasite geliştirme, siber savunmaları da dahil olmak üzere savunmalarını modernize etme konusunda yardım ediyoruz.
We help them from NATO with building capacity, modernizing their defenses, including
Stoltenberg, NATO üyesi olmakla Ukrayna gibi güçlü ve çok değerli bir ortak olmak arasında fark var. Bunda hiç şüphe yok ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın Boris Johnson'ın Doğu Avrupa'da birliklerini iki katına çıkarma kararı sonrası gelmesi dikkat çekti.